Bugün ameliyat ettiğim iki hasta da benzer özelliklere sahip. İkisi de erkek, birisi 48 yaşında, birisi 54 yaşında. İkisi de bir yıl önce bel fıtığı nedeniyle ameliyat olduğunu ifade ediyor. Fakat ameliyattan sonra yaklaşık bir 15-20 günlük iyi bir dönemden sonra tekrar ağrıları daha şiddetli olarak ortaya çıkmış. Şimdi burada tabii sorun şu, hastalardaki bel fıtığını meydana getiren neden? Genelde bunu hep konuşmalarımda söylüyorum. Bel fıtığını meydana getiren neden eğer omurgadaki bel omurlarının birbiri üzerinde kaymasıysa siz o omurlar arasındaki fıtığı alsanız da daha sonradan o kayma nedeniyle fıtık tekrarlar. O nedenle sadece fıtığı alıverin hocam, daha sonra bu konuyu biz başka bir şekilde çözeriz şeklinde yaklaşan hastalar oluyor. Şimdi bu konuyu tamamen kökünden çözmezseniz bu hastalarda tekrardan fıtık oluşur. Ben özellikle bel kayması olan hastalarda hastaların meydana gelmiş olan fıtıklarını tedavi edeceğim zaman bu bel kaymasının da tedavi edilmesi gerektiğini hastalarıma söylüyorum. Eğer bu şekilde bir ameliyatı kabul etmiyorsa o ameliyatı zaten yapmıyorum. Çünkü tekrarlayıp tekrardan hastanın aynı bulguları ve aynı şikayetleri çekmesi çok hoş bir olay değil. Bu iki hastamızda da bel kayması neticesinde olan fıtık vardı ve bunun sonucunda da fıtıklar alınmış fakat hastaların şikayetleri 15-20 gün sonra tekrar başlamıştı. Bugün iki hastamızı tekrar ameliyat ettik. Mikroskobik cerrahiyle omurların arasındaki diski tamamen çıkardıktan sonra omurların arasına cage diye tabir ettiğimiz bir yapay disk yerleştirdik. Daha sonra o iki omuru da titanyum plak vidalarla birbirine sabitleme ameliyatı yaptık ki bu araya koyduğumuz aparat hiçbir şekilde oynamasın. Bu çok sağlıklı bir ameliyat oldu. Yaklaşık bir ay sonra artık hiçbir şekilde bir şikayetler olmadan yaşamlarına devam edecekler ve tekrar bir fıtık rahatsızlığı hiçbir zaman çekmeyecekler. Herkese sağlıklı ve